Evet arkadaşlar, Fantastik hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft tablete, telefona nasıl yüklenir onu göstereceğiz. Yanımda Batuhan var. Şimdi arkadaşlar, ilk önce Play Store'da yok bu uygulama. Google'da giriyorsunuz. Google'dan Aptoide yazıyorsunuz. Yani şu uygulama. Gördüğünüz şu. İçine giriyorsunuz. Basıyorsunuz. Sonra şuraya Minecraft yazıyorsunuz.
Minecraft.
Minecraft Pocket Edition yazıyorsunuz. Şu. Bu arkadaşlar.
Basit yükleniyor.
Ben güncelleyeceğim. Bu bende var. Üst sürüme güncelleyeceğim ben. Arkadaşlar, yapmanız gereken şey çok kolay. Sadece buraya bu uygulamayı yükleyip Minecraft Pocket Edition yazıp şey yapmanız. He, bu arada bir de şey olacak. Bazen başı hata oldu diyor. Onu siz boş verin, bir daha basın, kaldığı yerden devam ediyor. Play Store falan gibi değil bu. Play Store'da paralı indirmek yerine bunu indiriyorsunuz. Hatta gördüğünüz gibi gerçek Minecraft. Ben buradan yükledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cehennem falan. Böyle.
Vay be.
Batuhan, hiç konuşmuyorsun valla.
Hiçbir şey bulamadım ki.
Bir şeyler söyle işte. <laughs> Evet arkadaşlar.
Düşünüyorum.
Videomuz burada sona ermiştir. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu kadar kolay.